Afyon Postası olarak altın ödüllü yarışmamızın 5. bölümüyle karşınızdayız. Afyon halkına bu sefer Zafer Haftası'na özel Büyük Taarruz'la ilgili 3 genel kültür sorumuz olacak. 3'te 3 yapan vatandaşlara İsmet Mesci Kuyumculuk sponsorluğunda altın hediyemiz olacak. Altınımız 22 ayar yarım gram altın. Hazırsak yeni bölümle başlayalım. 30 Ağustos'ta Büyük Taarruz'la ilgili 3 genel kültür sorusu soracağım. 3'te 3 yaparsan 22 ayar yarım gram altın hediye olacak sana. İlk soruyla başlıyorum. Büyük Taarruz'un başladığı Afyon'daki tepenin adı nedir?
Keltepe miydi?
Sürekli yürüyüş yapıyorlar ya hani oraya çıkıyorlar yukarıya.
Afyonkalesi? Yok. <laughs>
Böyle biraz Şuhut'la Kalecik taraflarında bir yer.
Biliyorum. Biliyorum abi ya.
Afyonkalesi burada.
Biliyorum. <laughs>
Evet, bir daha düşün bakalım ne olacak.
Çıktık da iki kere ama.
Ne vardı yukarıda, bana biraz tarif eder misin?
Atatürk'ün durduğu bir yer vardı. Oraları gözetledi. Askerlerin yatıp orada gözlük yaptığı bir yer vardı. Adını <laughs> hatırlamıyorum.
Biraz düşün bakalım, belki gelir. Rakımı çok yüksek bir yer.
Biliyorum.
Hatırlıyorsundur belki. Devasa bir tepeyi çağrıştırıyor.
Biliyorum. Evet.
Öyle bir şey ismi çağrıştırıyor. Devasa. Ne olabilir diğer anlamları?
Büyük.
Başka?
Koca. Kocatepe. <laughs> Evet.
Geldi mi aklına şimdi? İlk soruyu doğru olarak kabul ediyorum. İkinci soruya devam ediyoruz. 12 subay ve Alter'in mezarlarının bulunduğu büyük taarruz sırasında şehit olan askerler için yapılmış şehitlik. Hiç şehitliğe gittin mi Afyon'da?
Evet.
Nerelere gittin mesela?
Adı Eğret taraflarında bir yer vardı. Oraya gittim bir tek.
Zaten eski adı Eğreti olan bir köyü arıyoruz aslında. <laughs> Yani gittiğin yer orası olabilir. Onun bana...
Anıtkaya. Anıtkaya Şehitliği.
Tamam. Anıtkaya Şehitliği.
Evet.
Bunu da doğru olarak kabul ettim. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bunu da bilirsen altını vereceğim.
Tamam.
Bravo, tebrik ederim.
Oha, bu çok zor. <laughs>
<laughs> Milli mücadelede Afyon cephesinde kurduğu alayla savaşan sarıklı asker olarak bilinen kişi kimdir?
Sarıklı asker.
Şimdi bunu da şöyle yapalım o zaman. Afyon'da belli yerlerde alt geçitler var, biliyorsun değil mi?
Evet.
Belediye Başkanı Mehmet Zeybek zamanında bu alt geçitlerden birine ismi verildi adamın. Bu adamın isim soyadını arıyoruz. Alt geçitlerin isimlerini sayabilirsin. Neler var bildiğin?
Ersoy muydu? Osman Bey değil. Yok, öyle bir şey yoktu. <laughs> Evet.
Yok, evet öyle bir. Kurduğu alayla savaşmış. Sarıklı asker. Bir şey çağrıştırıyor mu sana?
Sarık asker hayır.
Bir alayla savaşan birini hatırlıyor musun peki?
Alayla savaşan birisinin hayır. <laughs> Yok.
O da mı bir şey çağrıştırmıyor? Alt geçitlerdeki isimleri hatırlıyor musun? Bir düşün bakalım. Karayolları Parkı'na gittin mi hiç?
Evet.
Tamam.
Orada bir yer yani.
Karayolları Parkı'nın oradaki alt geçidin ismini arıyorum ben. Hiç gelip geçerken görmedin mi? Dikkat etmedin mi?
Gördüm. Yok.
Hiç mi çıkmaz?
<laughs> Yok. <laughs>
Çekildi olarak sayayım mı? Düşünür müsün birazdan?
Ne?
Yarışmadan çekildi olarak kabul edeceğim bilemezsen eğer.
Ersoy değil. Değil mi?
Değil. Biraz daha düşün. Başka kişiler de var. Karayolları Parkı'nın oradaki alt geçidin ismi.
<laughs> Yok.
Çekildi olarak sayayım mı?
Say abla. Ne?
İsmail Şükrü Çelikalay. Duydun mu?
Hayır. <laughs> Hayır.
Duymadın mı? Oradaki alt geçide hiç bakmadın mı?
Bak. <laughs>
Tamam, bundan sonra öğrenmiş oldun, unutma. İsmail Şükrü Çelikalay.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de. Görüşürüz.
Büyük Taarruz'un başladığı Afyon'daki tepenin adı nedir?
Kocatepe. Kocatepe.
Tebrikler. İlk soru doğru, ikinci soruyla devam ediyorum. 12 subay ve 6 erin mezarlarının bulunduğu Büyük Taarruz sırasında şehitlerimiz için yapılan şehitlik nedir?
Büyük Kalecik. İscehisar.
Biraz daha düşünelim.
İpucu.
Afyon-Kütahya yolu 30.
Ha, Dumlupınar, Dumlupınar, Dumlupınar.
kilometrede yer alıyor. O da doğru değil.
Valla Çiğiltepe var, Tınaztepe var. Şehitlik oluyor. Başka bildiğim yok.
Hiç mi çıkmaz?
Nasıl?
Hiç mi çıkmaz yanıt?
Afyon Kütahya yolu 30. kilometre dediniz herhalde. Kütahya yolu. Anıtkaya var.
Bir daha düşünelim. Şimdi son bir cevap alacağım. Bir tanesini söyleyelim işlerinden.
Valla cevap veremeyeceğiz. İpucu verirseniz belki.
İpucumuz bu. Afyon-Kütahya yolunda yer alıyor. 30. kilometrede ne var orada?
30. kilometre Osman Köyü var, Anıtkaya var, Eğret yani.
Tamam, üçünden söylesek hangisini söyleriz?
Anıtkaya derim.
Anıtkaya'da bulunan şehitliğin adı nedir?
Giresunlar şehitli mi acaba?
O Anıtkaya'da değil.
O İscehisar'da herhalde.
Evet.
Evet.
İscehisar'da.
Valla benim bildiğim bunlar yani kızım.
Şimdi Anıtkaya'yı doğru bildik ama Anıtkaya'daki şehitliğin ismini arıyoruz.
Şükrü Çelikay şehitliği olabilir mi?
Şöyle bir şey daha söyleyeyim. 28 Ağustos günlerinde kutlamalar da yapılıyor burada, bu şehitlikte.
Dumlupınar, Afyon'dan bir gün sonra.
Dumlupınar Anıtkaya'da mı?
Hayır hayır, Kütahya'da.
Anıtkaya'daki şehitliği arıyoruz. Şöyle düşünelim, Anıtkaya'daysa şehitlik ismi nedir? Eski adı Eğret olan köyün adı nedir peki?
Anıtkaya işte, Eğret Anıtkaya.
Tamam. Tamam, şimdi Anıtkaya'yı bildik. Anıtkaya'daki şehitlik bir şey sallasak ne deriz? Anıtkaya'da bulunuyorsa nedir ismi?
Anıtkaya şehitliği.
Bu kadar. Doğru.
Teşekkür ederim.
<laughs> İkinci soru da doğru. Üçüncü soruyu da bilirsek altın vereceğim. Milli mücadelede Afyon cephesinde kurduğu alayla savaşan sarıklı asker olarak bilinen kişi kimdir?
Sarıklı asker. Erkmen'deki Hacı Baba Ahmet Karisari olabilir. Efendime söyleyeyim.
Mehmet Zeybek döneminde alt geçide ismi verildi.
Mehmet
Mehmet Zeybek döneminde belediye başkanı bir alt geçide ismi verildi.
Çelikay, Şükrü Çelikay.
Şükrü Çelikay yok. Biraz daha düşünelim. Şükrü Çelikay diye birisi yok.
Var. Bak tarihi araştır. Ben eski lise mezunuyum. Emekli polisim.
Çelikay değil o. Biraz daha düşünelim.
İsmi Şükrü müydü?
İsmi Şükrü. Soyadını birazcık yanlış söyledik sanki.
Bilmiyorum kızım. Yani benim yaşım 60. Eski lise mezunuyum.
Karayolları Parkı'nın oradaki alt geçidin ismini biliyor muyuz?
Bilmiyorum kızım. Her gün de gelip geçiyoruz oysa.
Biraz daha düşünelim. Vermek istiyorum size altın, çok yaklaştınız çünkü.
Sağ ol kızım. Senin canın sağ olsun. Ver verme mesele değil.
Şimdi ismi Şükrü.
İsmi tamam, doğru. Soyadına Çelik Ay dediniz.
Evet.
Soyadı ne olabilir? Soyadını bir daha düşünelim.
Google'a bakayım mı?
<laughs> Yok.
<laughs> Bilmiyorum kızım ya.
Çok yaklaştınız ama. Biraz daha düşünün. Soruyu bir daha sorayım mı? Belki oradan gelir.
Sor.
Milli mücadelede Afyon cephesinde kurduğu alayla savaşan sarıklı asker olarak bilinen kişi kimdir?
Soyadını bilemedim.
TBMM'de birinci dönem Afyonkarahisar milletvekilliği de yapmış.
Ali Çetinkaya. Ali Çetinkaya.
İsmi Şükrü. Şükrü'nün soyadını bilmek lazım.
Anladım, anladım, anladım. Bilmiyorum kızım. Teşekkür ederim, bilemiyorum. Öğrenin vermeyin, mesele değil.
Bir alayla savaşan sarıklı asker olarak geçiyorsa soyadı ne olabilir mesela?
Kameram bey, yardımcı ol bakalım ya. <laughs> Yani kopyalayalım dedik, olmadı. Teşekkür ederim kızım.
Şimdi söylediğim cümleyi tekrar dinleyin. Bir alayla savaşıyor ve sarıklı asker. Bunun soyadı nedir? Şükrü.
Yani hafızam o kadar...
Size daha da kopya veremeyeceğim çünkü kopyanın alasını verdim şu an.
Sağ olun, sağ olun.
Biraz daha düşünelim.
Valla cevap veremeyeceğim kızım.
Çekildi olarak kabul ediyorum. İsmail Şükrü Çelik Alay'dı. Alayla savaşan derken size oradan kopya vermeye çalışıyorum. Çelik Ay dediniz.
Şükrü Çelikay dedim. Ben öyle, aklımda öyle kalmış bu ya.
Yanlış.
Tamam, yanlış, yanlış.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun katıldınız.
Şey değil.
Büyük Taarruz'un başladığı Afyon'daki tepenin adı nedir?
Kocatepe.
İlk soruyu doğru olarak kabul ediyorum. İkinci soruyla devam ediyoruz. 12 subay ve 6 erin mezarlarının bulunduğu Büyük Taarruz sırasında şehit olan askerlerin şehitliğinin ismi nedir?
Hangi savaşta bu? Kocatepe'de mi, Dumlupınar'da mı? Şeyde şehitliğin ismi şeyde Kalecik'te değil mi? Şey o zaman Çiğiltepe mi? Ya zor sorma dedim ben sana ya. Hemşerim ya.
Şöyle kopya vereyim. Afyon-Kütahya yolunun 30. kilometresinde yer alıyor.
Dumlupınar.
Hayır.
Çalköy. Çalköy Zafertepe.
Değil.
Başka yer yok ki orada kızım.
Biraz daha düşünelim.
Dumlupınar'dan aşağı iniyorsun, Çalköy'e iniyorsun.
28 Ağustos'ta orada anma etkinlikleri yapılıyor.
27'sinde buradan gidiyorlar, orada yapıyorlar. Dumlupınar, Çalköy, Zafertepe, başkomutanlık değil, o değil. Bu kadar biliyorum yavrum. Başka yok kızım, orada başka yok ki zaten.
Çıkmaz mı başka hiç?
Bir de Çiğiltepe var ondan önce. Ondan sonra Dumlupınar var. Kızım ben Cumhuriyet çocuğuyum, bunları bilirim. Siz yanlış biliyorsunuz demek ki.
Yani siz yanlış <laughs> biliyorsunuz. Bir tane daha var orada şehitlik. Bulunduğu yeri bulursanız eğer şehitliği de bulursunuz.
Dumlupınar'a varmadan düz ağacın oradan gidilen yer galiba.
Adı ne?
Adını bilmiyorum. Gelirken de gördüm orayı, yolunu gördüm de adını bilmiyorum. Neyse kazanmayayım, önemli değil.
Anıtkaya Şehitliği.
Anıtkaya, evet Anıtkaya. Doğru doğru yavrum. Bak unuttum. Anıtkaya doğru yavrum. Kaybettim.
Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Rica ederim. Üçüncü soruyu sor bakayım bir.
Sorayım. Milli mücadelede Afyon cephesinde kurduğu alayla savaşan sarıklı asker olarak bilinen kişi kimdir?
Onu bilmiyorum ya.
Mehmet Zeybek döneminde bir alt geçide ismi verildi.
Yok bilmiyorum. Ben şuna inanmıyorum. Sarıkla marıkla ülkeyi kurtarmadı. Ülkeyi Atatürk kurtardı. Onlar yalan.
Tamam mı? Ha bir fil savaştıysa tamam sarık takmıştır da yok gayri fiziki yerlerden melekler gelmiş de kurtarmışlar. Yalan onlar. Bunlara inanmıyorum ben. Ülkeyi kurtaran Mustafa Kemal Atatürk Ağa Müzesi'ne gidiyorum şimdi. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Zafer Haftası ve Büyük Taarruz'la ilgili 3 genel kültür sorusu soracağım.
Hı.
3'te 3 yaparsanız size altın vereceğim. İlk soruyla başlıyorum.
Sor.
Büyük Taarruz'un başladığı Afyon'daki tepenin adı nedir?
Çiğiltepe, Zafertepe, Kocatepe.
Hangisini seçersiniz? Bir tane yanıtlayalım.
Kocatepe.
Evet, ilk soru doğru. İkinci soruyla devam ediyorum. 12 subay ve 6 erin mezarlarının bulunduğu Büyük Taarruz sırasında şehit olan askerler için yapılan şehitliğin adı nedir?
Büyük Kalecik'te de ismi hatırıma gelmiyor.
Düşünelim biraz.
Vallahi onu bulamam. Zor. Üçüncüyü sor.
Ama ikiyi bilemezse üçü sormanın bir anlamı yok.
Abi onu bilmem imkansız.
Tamam, üçüncüyü sorayım. İmkansız.
İkinciyi bilmem çok.
Tamam, üçüncüyü sorayım, ikiye tekrar dönelim. Milli mücadelede Afyon cephesinde kurduğu alayla savaşan sarıklı asker olarak bilinen kişi kimdir?
Sarıklı asker.
Evet.
Şey mi? Ali Çetinkaya. İpucu falan yok mu? Hiçbir ipucu ver.
Mehmet Zeybek döneminde yapıldı. Bir alt geçide ismi verildi.
He, Şükrü Çelikalay.
Doğru.
İpucu versen bulacağım ben seni.
Bu doğru.
He.
İkinci soruya tekrar dönüyorum. Bilirsen altını vereceğim.
İpucu vereceksin ama. He.
Tamam, vereceğim. 12 subay ve 6 erin mezarlarının bulunduğu Büyük Taarruz sırasında şehit olan askerler için yapılan şehitlik.
He.
Eski adı Eğret olan bir köy.
Anıtkaya. Bildim. Altını ver. Altını ver.
3'te 3 yaptın, tebrik ederim.
Bir şey değil, biliyor musun?
<laughs> Hemen altını veriyorum.
Ver.
İlk altın sana gidiyor bu arada.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Vatana millete hayırlı olsun.
İlk altınımız beyefendiye gidiyor. 3'te 3 yaptı. Veriyoruz. Buyurun.
Teşekkürler.
Nerede kullanacaksınız altını? Onu da öğrenelim.
Yarın torunumun düğünü ona takacağım. Sizin de bir katkınız oldu ya.
Maşallah, ne güzel.
Bir şey değil, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sor bakalım, bilebilsem bilirim, bilemezsem neydi?
İlk soruyla başlıyorum. Büyük Taarruz'un başladığı Afyon'daki tepenin adı nedir?
Kocatepe.
Kocatepe, evet doğru. İlk soruyu bildiniz. İkinci soruyla devam ediyorum. 12 subay ve 6 erin mezarlarının bulunduğu Büyük Taarruz sırasında şehit düşen askerler için yapılan şehitliğin adı.
Şehitliğin adı Özdil'in arkasında şehitlik var oradalar. Şehitler mezarlığı olaraktan geçiyor. Bir isim daha olacak, onu hatırlayamadım. Şehitler mezarlığı.
Eski adı Eğret Köyü diye.
Ha, Eğretköy. Ha, eski adı, ha, doğru.
Yeni adı ne?
Ya gittim ben oranın temizliğini falan da yaptım, unuttum ya.
Bilmen lazım ama. Doğru ama ismi lazım bize.
Ya kızım orayla işe ilgilenmediğim için yani onu deyince Peygamber Efendimiz'in 99 ismini saydıydın belki birazını sayardım. Ama onu da biliyordum. Oranın temizliğini de yaptık. İyi biliyor. Gittik oraya. Fakat şehitlik mezarlığı orası. Üçüncü soruya geçelim.
<laughs> Bilemeyeceksin mi?
Vallahi aklıma gelse bilirim, aklıma gelmez.
Tamam, üçüncüyü sorayım sonra tekrar dönelim o zaman bu soruya. Milli mücadelede Afyon cephesinde kurduğu alayla savaşan sarıklı asker olarak bilinen kişi kimdir?
Aleyhisselam Paşa mı? Fevzi Çakmak Paşa mı? Asker olaraktan subay değil yani. Sarıklı asker olaraktan Karacaahmet. Karacaahmet.
Bir alayı vardı.
Alayı. Yani hepsi Karacaahmet alayı. Yani şey, orada sıralanmış gördüm şey diyorlar da Karacaahmet değil mi?
Bir adı var, başka bir isim var.
Ya biz böyle çeşitli isimlere şey etmiyoruz fakat böyle tahmin edebiliyoruz, çıkarabiliyoruz atalardan duyduğumuza göre. Zaman zaman isimler değiştiği için bizler de böyle şaşıp kalıyoruz.
Bilemedin mi? Şimdi seninle yarışıyoruz o yüzden.
Ha ben ha. Karacaahmet değil mi şimdi? Sarıklı bir asker var, alayından merhaba, onu işe ediyor.
Sarıklı asker olarak geçiyor. Milli mücadelede Afyon cephesinde kurduğu alayla savaşan askerin ismini arıyoruz.
Evet. Kamil mi Reşat mı bir şey biliyorum. Genç bir çocuk ya o.
Yok.
Değil mi? O zaman yanılıyorum ya. Tarihi bilmemekle suçlu yani. Ya söyleyeceğim, ben onu bilmiyorum. Bilmiyorum ama yani bu gerçekten tarihi bilmemek bizim değil. Bize öğretenlerin suçu. Bize zamanında bunun güzel bir dersini verselerdi biz de bunu öğrenebilirdik.
Büyük taarruzla alakalı neler biliyorsunuz mesela?
Vallahi fazla tarihi bilgim yok ya. Net konuşmak lazım.
Bilemediysen çekildi olarak kabul edeceğim.
Tamam, çekildi olaraktan kabul et kızım.
İkinci sorunun şeyini söyleyeyim. Şehitlik demiştin.
Ha.
Anıtkaya.
Ha Anıtkaya, ha Anıtkaya yaşa. Anıtkaya doğru.
Diğer soruda İsmail Şükrü Çelikalay.
Yani İsmail
Sarıklı asker. Sen de öğrenmiş ol abi.
Evet tamam.
Şükrü Çelikalay.
Teşekkür ederim.
Alt geçidi var hatta burada.
Evet, evet, doğru, evet.
Karayolları Parkı'nın orada.
İsmail Şükrü Çelikalay.
Öğrenmiş oldunuz.
Kızım, teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek.
Ha.
Katıldığınız için teşekkürler.
<laughs> Sağ olun, Allah razı olsun.
Büyük taarruzun başladığı Afyon'daki tepenin adı nedir?
30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla Kocatepe Şubesi Kocatepe'de başladı.
Tepenin adı Kocatepe. Doğru, kabul ettim. İkinci soruyla devam ediyorum. 12 subay ve 6 erin mezarlarının bulunduğu Büyük Taarruz sırasında şehit düşen askerler için yapılan şehitliğin adı nedir?
O şehitlik şimdi Sadık Bey, Fethi Bey, Hacı Bey, Nuri Bey diye isimlerini koymuşlar. Bunlar uçak kazasından düştü, öldü bilmiyorum. Bunlar tabi Nurda yatsın, kendini vatan için şehit oldular. Tam olarak onu hatırlayamadım.
Biraz daha zorlayalım, düşünelim, belki gelir. Eski adı Eğret.
Eğret, Anıtkaya. Eğret, Anıt Park, Anıtkaya diye geçer.
Tebrik ederim. İkinci soruda doğru. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Milli mücadelede Afyon cephesinde kurduğu alayla savaşan sarıklı asker olarak bilinen kişi kimdir?
Sarıklı asker. Eskiden su içerdik destiden millet sarık kullanırdı. O, tam olarak onu da bilmiyorum. Sarık köyü var.
Bu asker, sarıklı asker diye geçiyor sadece ismi.
Onu çıkaramadım.
Bir alayı varmış. Hiç mi çıkmaz?
Çok güzel. Kumpir desen de aynı, patates desen de aynı da çıkaramadım.
Mehmet Zeybek döneminde yapıldı. Bir alt geçide isim verildi.
At geçit. Kaç tane at geçit var bilemeyeceğim. Çıkaramadım. Şoför olsam at geçit tanırdım da.
Teşekkür ederiz. O zaman sizi yarışmadan çekildi sayıyorum. Son soruya doğru yanıt veremediniz o yüzden.
Evet. Sen ipucu vermedin.
Teşekkür ederim katıldığınız için. Verdim.
He.
Mehmet Zeybek döneminde yapıldı. Alt geçide isim verildi dedim.
Kaç tane?
Başka ipucu yok.
Kaç tane alt geçit var ne bileyim ben.
İşte bu kadar. <laughs>
İyi altını inciye zaten <laughs>
Karayolları Parkı'nın oradaki alt geçit.
karayollarının oradaki. Ha, şu şeye doğru, Ördek Camisi'ne doğru. Yardımcı olaydın altınları ikimiz ülüşürdük. Niye yardımcı olmadık?
İşte bu son ipucumdu. Bunu da bilemediniz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Teşekkür ederim.
İyi bir şey değil. Daha başka soracağım başka konuda.
Yok. Büyük Taarruz'un başladığı Afyon'daki tepenin adı nedir?
Tınaztepe. Kocatepe.
Hangisi, birini seçelim.
Kocatepe.
Evet, ilk soru doğru. İkinci soruyla devam ediyorum. 12 subay ve 6 erin mezarlarının bulunduğu Büyük Taarruz sırasında şehit olan askerler için yapılan şehitliğin adı nedir?
Zafer Şehitliği. Bilemedim.
Biraz düşünelim.
Kocatepe Şehitliği. Bilemedim. <laughs> Bilemedim. Başka soru sor.
Hiç mi gelmez?
Vallahi hiç gelmedi aklıma. Duymadım hiç ya.
Afyon-Kütahya yolu 30. kilometrede yer alan bir şehitlik.
Şehir mi?
Şehitlik.
Şehitlik. Ha. Anladım, anladım.
Afyon-Kütahya yolu 30. kilometrede yer alıyor.
Anladım, anladım. Bilemedim. Bilemedim. <laughs> Sağ ol.
Anıtkaya şehitliğiydi. Yarışmadan çekildi olarak kabul ediyorum. Duyduk mu daha önce?
Duymadım.
Anıtkaya'yı biliyor musunuz?
Anıtkaya'yı bilmiyorum. Duymadım.
Teşekkür ederiz katıldığınız için.
İyi günler.
Büyük Taarruz'un başladığı Afyon'daki tepenin adı nedir?
Kocatepe.
Doğru. İkinci soruyla devam ediyorum. 12 subay ve 6 erin mezarlarının bulunduğu Büyük Taarruz sırasında şehit düşen askerler için yapılmış şehitliğin adı nedir?
Sinan Paşa tarafındaydı. Tam bilmiyorum.
Afyon-Kütahya yolunda 30. kilometresinde.
Evet. Oranın adı neydi? Ne şehitliğiydi? Biliyorum yerini de adını bilmiyorum ya.
28 Ağustos'ta anma etkinlikleri de yapılıyor orada.
Tamam. 28 Ağustos Şehitler Anıtı mıydı? Şehitler Mezarlığı. Vay bilmiyorum ya. Ya.
Hiç çıkmaz mı? Biraz daha düşünelim. Şehitlikleri düşünelim isimlerine.
Kütahya yolunda neresiydi? Bir tarih ama değil mi? Tarih miydi? Bilmiyorum.
Tarih değil, şehitliğin ismini arıyoruz. Şehitlik nerede ve onun ismi.
Yok. Şehitliği anımsadım da şehitlik bir tarihti sanırım.
Yok, bir yerin ismi.
Yerin mi ismi?
Evet.
Yok onu bilemedim. Üçüncüyü de alayım bari.
Bir kopya daha vereyim. Eski adı Eğret Köyü.
Ben aslen Afyonlu değilim de eski adlarını falan bilmiyorum. Yok bilemedim.
Tamam, o zaman yarışmadan çekildi sayıyorum ama üçüncü soruyu da sorayım. Belki bilirsiniz.
Tamam sor.
Milli mücadelede Afyon cephesinde kurduğu alayla sarıklı asker olarak bilinen kişinin adı nedir?
Keşke okusaymışım, araştırsaymışım. Ama bilmiyorum.
Burada Mehmet Zeybek döneminde bir alt geçide ismi verildi. Karayolları Parkı'nın orada alt geçit.
Müzenin oradaki alt geçti öyle mi?
Evet.
Rauf Denktaş. Hiç dikkat etmedim. Keşke etseymişim. <laughs> Ama onu da bilmiyorum.
TBMM'de birinci dönem Afyonkarahisar milletvekilliği de yapmış bir kişi bu.
Ali Çetinkaya.
Diğerine
Ali Çetinkaya. İnan hiç aklıma gelmiyor şu an.
İsmail Şükrü Çelikalay. Duydunuz mu daha önce?
Yok, hiç duymadım.
Tamam, bunlar size bilgi olmuş olur.
Aynen.
Unutmazsınız artık. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Afyon'la ilgili daha çok okuyacağım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler, iyi günler diliyorum. Büyük Taarruz'un başladığı Afyon'daki tepenin adı nedir?
Kale mi? Afyonkalesi mi? Çok saçma olacak muhtemelen ama.
Şimdi her yıl Büyük Taarruz zamanında yürüyüş gerçekleştiriyorlar ya oraya.
Aa, evet.
O tepenin ismini arıyoruz.
Normalde bildiğim şeydir aslında da.
Biraz düşün.
Yardım alma şansım var mı?
Şuhut'la Kaleci'nin o taraflarda.
Kocatepe mi? Kocatepe.
İlk soru doğru. İkinci soruyla devam ediyorum. 12 subay ve 6 erin mezarlarının bulunduğu Büyük Taarruz sırasında şehit düşen askerler için yapılmış şehitliğin adı nedir?
26 Ağustos şeyi değil.
Tabiat Parkı.
Evet, onu sonradan
O değil. Biz şehitlik arıyoruz. Afyon-Kütahya Karayolu'nun 30. kilometresinde yer alan bir şehitlik bu.
hatırlayamadım onu.
Hiç bildiğin şehitlik var mı burada?
Ya aslında gidip görmüşlüğüm vardır ama isim olarak yok.
O zaman çekildi olarak kabul ediyorum.
Halamdan yardım alma şansım.
Yardım yok. <laughs> Çekildi olarak sayıyorum. Anıtkaya Şehitliği. Bu da senin hafızanda bir dipnot olarak kalır. Teşekkür ederiz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Bugün altın ödüllü yarışmamızın 5. bölümünü tamamladık. Vatandaşlardan sadece bir tanesi sorduğumuz sorulara doğru yanıt vererek altının sahibi oldu. Bizler altın dağıtmaya devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.